Onun keşfi milyonlarca hayat kurtaracaktı. Ama kendi bedeni bu kurtarıcı ışık tarafından yavaş yavaş içten içe yakılıyordu. Bu bir kurbanlık mıydı? Yoksa bir tercih mi? Bilim uğruna kişinin kendi sonunu hazırlamasının hikayesi. Merhaba, ben Hakan. Burası Her Gün Masal Hakan Çetinkaya kanalı. Hepiniz hoş geldiniz. Az önce duyduklarınız bugün anlatacağımız masalın gerçek ama en karanlık yüzü. Çünkü biz biliyoruz ki her masalın ardında bir gerçek yatıyor. Bugünkü masalımız bir bilim kadınından, bir bilim kahramanının azmini, insanlığın tarihine kazınan, altın harfleriyle kazınan yaptıklarından bahsetmiş olacağız. Evet, bu uğurda ödemek zorunda olduğu bir bedel var. O bedeli anlatmış olacağız. Bunun sarsıcı hikayesi Marie Curie'nin hikayesi. Hazırsanız başlayabiliriz. Masalımız birazcık bilim ışığında olan bir masal. Bilim ile ilgili elimizden ne gel- geliyorsa sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Masalımızın adı Işık Doktor. Işığı seven küçük bir kız varmış. Ama onun sevdiği güneşin pırıl pırıl ışığı ya da gecenin korkusunu gideren ay ışığı değilmiş. Onun sevdiği taşların içinde uyuyan, gözle görülmeyen minnacık bir ışık taneciğiymiş. Adına Manya derlermiş onun ama o yıllar sonra Marie diye anılacağını henüz bilmezmiş. Manya küçük odasında yatağın kenarına oturmuş, elindeki fosforlu taşa bakarmış. Karanlıkta nasıl olsa parlıyor. İçinden ışık saklıyor sanki. Bu onun en büyük sırrıymış. Acaba diye düşünürmüş usulca. Dünyada başka nelerin içinde böyle gizli ışıklar var? Evlerinin bahçesinde tek başına oynarken çakıl taşlarını toplar, onlara bakar. Sizin içinizde de ışık var mıdır acaba? Diye kendi kendine sorular sorarmış. Manya büyüdükçe ışığa olan sevgisi ve ilgisi de büyümüş. Artık o Manya değil, Marie olmuş. Polonya'dan Fransa'ya ışığın peşinden gitmiş. Sorbonne Üniversitesi'nde kitapların arasında kaybolmuş, laboratuvarlar onun için sihirli ormanlarmış. Deney tüpleri, içinde büyü hazırlayan sihirli değnekler.
Bir gün bir sihir daha duymuş. Ünlü bilim insanı Henri Becquerel, uranyum adlı bir taşın güneşe ihtiyaç duymadan kendi kendine ışık yaydığını keşfetmiş. Mary'nin kalbi kuş gibi çırpınmış. İşte aradığı o gizli ışık buymuş. Hemen işe koyulmuş. Kocası Pierre onun bu heyecanını görünce ben de seninle geliyorum demiş. İki ışık avcısı birlikte yola koyulmuşlar. Marie uranyumu incelemeye başlamış ama bir şey dikkatini çekmiş. Uranyum bildiği ışıklardan çok farklı bir ışık yayıyormuş. Bu ışık fotoğraf plakalarını karartıyor, havayı elektrikli yapıyor, hatta elini yakıyormuş. Bu bambaşka, yepyeni, güçlü bir ışıkmış. Ona bir isim bulmuş. Radyoaktivite. Sesi çıkarken sanki bir büyüyü bozuyormuş gibi heyecanlanmış. Ama asıl macera o gün başlamış. Marie uranyumu incelerken bir başka taşın uranyumdan daha parlak, daha güçlü bir ışık yaydığını fark etmiş. Kalbi yerinden fırlayacak gibi olmuş. Bu ne diye fısıldamış. İçinde uranyumdan daha çok çıkan bir taş mı? Eline çekici almış, taşı kırmış, içinde yine aynı ışık daha küçük parçalara bölünmüş. Işık hala orada, ben buradayım diye bağırıyormuş. O zaman anlamış. Bu uranyum değilmiş. Bu dünyada hiç kimsenin bilmediği yepyeni bir şeymiş. Yeni bir element. Pierre'e koşmuş. Buldum, buldum diye sevinçle bağırmış. İsmini ne koyalım diye sormuş Pierre. Marie pencereden dışarı bakmış. Orada da insanlar karanlıkta ışığı arıyormuş. Ona vatanımın adını vereceğim demiş gururla. Polonyum olacak. Polonyumu bulmak maceranın sadece başlangıcıymış. Çünkü onu buldukları taşın içinde çok daha güçlü, adeta delice parlayan başka bir ışık daha varmış. Bu ışık o kadar güçlüymüş ki karanlıkta Mary'nin cebinde bile, cebinden bile dışarı sızıyormuş. Masanın üzerinde parıldıyormuş. Bu nedir diye hayretle baka kalmış Pierre. Bu polonyumdan da güçlü. İşte asıl zorlu yolculuk o zaman başlamış.
Bu yeni muazzam ışığı saf hale getirmek için tonlarca taşı kocaman kazanlarda kaynatmaları gerekiyormuş. Rüzgarda, yağmurda, karda, Paris'in varoşlarındaki bir kulübede iki ışık avcısı dev kazanların başında nöbet tutmaya başlamış. Elleri yanmış, gözleri kızarmış ama Marie hiç pes etmemiş. Kazanın başında kararlı gözlerle seni bulacağım diye fısıldamış. Seni bulup tüm dünyaya göstereceğim. Yıllar süren çalışmalardan sonra bir gece karanlık bir laboratuvara girmişler. Marie elektrik düğmesine basmamış. Çünkü odanın bir köşesinden küçük bir cam, küçük bir cam kabın içinde mavi yeşil bir ışığın hafifçe parladığını görmüş. Sanki bir yıldız. Sanki bir yıldız düşmüş de orada duruyormuş. Pierre, Marie'nin elini sıkıca tutmuş. İkisi de nefes almadan o büyülü ışığa baka kalmış. Marie'nin gözleri dolmuş. Yılların yorgunluğu o küçük ışık taneciğinin önünde buharlaşıp gitmiş. İşte demiş sesi titreyerek, radyum. O gece taşın içindeki gizli ışığı bulmuşlar. Ama onlar bu ışığın asıl büyüsünün bir gün insanların içindeki karanlığı da aydınlatacağından henüz habersizlermiş. Radyum küçük cam kabında mavi yeşil bir yıldız gibi parlıyordu. Marie ve Pierre Curie, Pierre Curie için bu ışık dünyanın en değerli hazinesiydi. Onu bulmak için yıllarını, güçlerini, terlerini vermişlerdi. Ama bu hazine altından ya da elmastan çok daha değerli bir şeye dönüşmek üzereydi. Marie laboratuvarında radyumun gücünü incelerken tuhaf bir şey fark etti. Deneyler için kullandığı tüplerin radyuma dokunduğu yerde kırmızı lekeler oluşuyor. Sanki orası yanıyormuş gibi görünüyordu. Bir gün cebinde taşıdığı küçük bir radyum tüpünün derisine sıcak, kırmızı bir iz bıraktığını gördü. Canı yanmıştı ama aklında bir şimşek çaktı. "Pierre!" diye seslendi. Heyecanından nefesi tıkanmıştı. "Bak, bu ışık canlı dokuyu da etkiliyor." Pierre koşarak geldi. Eşinin gösterdiği kızarıklığa baktı ve gözleri büyüdü. Bu sadece bir yanık değildi. Bu devrim niteliğinde bir ipucuydu. Eğer bu ışık sağlıklı hücreleri böyle etkiliyorsa diye fısıldadı. Ancak kötü hastalarda da Kötü hücreleri etkileyebilir mi? Onları durdurabilir mi? Bu soru laboratuvarın sessizliğinde çınlayan bir çan oldu. Marie'nin aklına o yıllarda kimsenin çaresini bilmediği, korkuyla anılan bir hastalık geldi. Kanser. O günden sonra ışık avcılığı yepyeni bir amaç kazandı. Artık sadece bilim için keşfetmiyorlardı. Belki de insanların içindeki karanlık hastaları yenmek için bu ışık bir şifa olabilirdi. Birlikte çalıştıkları doktorlarla görüşmeye başladılar. Radyumu kanserli hücreler üzerinde denediler. İlk sonuçlar inanılmazdı. Radyum, radyum ışınları o yaramaz, kontrolsüzce büyüyen kötü hücreleri durduruyor, onları küçültüyordu. Marie'nin bulduğu ışık bir şifa ışığına dönüşüyordu. İnsanlar bu ışın tedavisi ya da radyoterapi dedikleri yöntemle iyileşmeye başladıkça Marie'nin adı etrafta Işık Doktor diye fısıldanır oldu. O taşların içinden çıkardığı ışıkla insanların içindeki karanlığı adeta aydınlatıyor. Derken dünyanın kendisi karanlığa gömüldü. bin dokuz yüz on dört yılında Birinci Dünya Savaşı patlak verdi. Cephelerden gelen haberler, yaralı askerlerin fotoğrafları Marie'nin yüreğini burktu. Özellikle bir sorun onu çok düşündürdü. Cephedeki doktorlar kurşunların vücuttaki yerini tam olarak bulamıyor, birçok asker bu yüzden hayatını kaybediyordu. Bir akşam laboratuvarında oturmuş radyumun ışıltısına bakarken birden aklına bir fikir geldi. Radyum sadece fotoğraf plakalarını karartmıyor muydu? Aynı bir röntgen makinesi gibi. Ertesi gün hemen Fransız yetkililerle görüştü. Size küçük Curie'ler yapacağım dedi. Gözlerinde kararlı bir ışıkla. Yetkililer şaşırdı. Küçük Curie'ler mi? Marie anlattı. Otomobillerin arkasında portatif röntgen cihazları ve en önemlisi röntgen ışınları üreten, içinde radyum bulunan küçük tüpler yerleştirecekti. Bu araçlar cephe hatlarına gidip yaralı askerlere hemen teşhis koyabilecekti. Proje kabul edildi. Marie durur mu? Kızı Irene'i de yanına alarak bir yandan araçları donattı, bir yandan da gönüllü kadınlara bu cihazları nasıl kullanacaklarını öğretti. Bir bilim insanı olarak laboratuvarlarından çıkmış bir yardım meleği gibi sahaya inmişti. Küçük Curie'ler cephede sevinçle karşılaşıyor, yüzlerce, binlerce askerin hayatı kurtuluyordu. Askerler bu garip ışın yayan arabaları ve onların başındaki cesur kadını gördüklerinde "Işık doktor, ışık doktor, ışık doktor geldi" diye haber salıyorlardı. Marie bir askerin yarasının içine kurşunu gösterirken "Bak" diyordu, işte ışık, karanlıkta kaybolmuş şeyleri bile bulur. Savaş bittiğinde Marie artık başka biriydi. Sadece bir Nobel Bilim Ödülü alan insan değil, o artık bir kahramandı. Ama onun için asıl ödül radyumun insanlığa bizzat faydasını görmekti. Savaştan sonra Paris'te Curie Radyum Enstitüsü'nü kurdu. Burası sadece bir araştırma merkezi değil, aynı zamanda bir şifa yuvasıydı. Dünyanın dört bir yanından gelen doktorlar burada radyoterapi öğreniyor, sonra kendi ülkelerine dönüp binlerce hastaya şifa dağıtıyordu. Marie enstitüdeki laboratuvarından çıkıp hastane bölümüne iner, bazen iyileşen çocuklarla konuşurdu. Onların gözlerindeki ışıltıyı görmek ona tonlarca taşı kaynatırken çektiği tüm yorgunluğu unuttururdu. Bir gün iyileşmek üzere olan küçük bir kız ona, "Madame Curie, siz sihirli misiniz?" diye sormuştu. Marie kızın saçını okşayıp gülümsedi. "Sihir değil bu, merak etmeyin." Merak etmenin, pes etmemenin, inancın ve en önemlisi bulduğunu saklamak yerine tüm insanlıkla paylaşmanın gücüdür bu. "Hayır tatlım," dedi yumuşak bir sesle. "Ben sihirbaz değilim. Sadece taşların içindeki ışığı bulup onu insanların kalbine taşıyan biriyim." O an anladı ki radyumun o mavi yeşil ışığı artık binlerce insanın yüreğinde bir umut ışığı olarak parlıyordu. Keşfin bedeli ağır olsa da bu ona her şeye değdiğine inandırıyordu. Çünkü Işık Doktor'un gerçek ödülü hayat kurtaran bir miras bırakmaktı. Yıllar Paris sokaklarını yavaş yavaş değiştirirken Curie Enstitüsü koridorlarında hiç eksik olmayan bir şey vardı. Mary'nin kararlı adımları. Artık gümüş teller saçlarına düşmüş, ellerindeki yanık izleri derinleşmişti. Ama gözlerindeki ışık genç bir kızken laboratuvarda ilk deneyinde başladığı günkü kadar parlaktı. O ışık ki hastane bölümünde tedavi olan çocukların yüzüne güneş oluyor, laboratuvarda yetiştirdiği genç bilim insanlarının yüreğine cesaret tohumları serpiyor, dünyanın dört bir yanından gelen mektuplarda umut olup dalga dalga yayılıyordu.
Kızı Irene artık annesinin en güvendiği yardımcısıydı. Tıpkı Marie'nin yıllar önce Pierre'le çalıştığı gibi. Anne kız birlikte karanlık laboratuvarda radyumun sırlarını çözmeye çalışıyorlardı. Irene annesinin o eski bakışlarını, sabrını, bilime olan tutkusunu miras almıştı adeta. Anne, diyordu bir gün, radyum tüpünü tutarken ellerimdeki sızlama. Marie kızının sözünü yumuşak ama kararlı bir sesle tamamlıyordu. Evet yavrum, ışığın bedeli. Ama şu kapının ardında iyileşen çocukların sesini duyuyor musun? İşte o. O buna değer. Gecenin bir yarısı laboratuvarda çalışırken Marie aniden başını kaldırıp Irene'e baktı. Gözleri doluydu. Baban, dedi fısıltıyla, ışığın gücünü görebilseydi. Pierre'in yokluğu hiç ama hiç dinmemişti yüreğinde. Onu kaybetmenin acısıyla kendini daha da fazla işine vermişti. Belki de bu yüzden bulduğu ışığı o kadar çok insana ulaştırmak istiyordu. bin dokuz yüz otuz dört yazı. Mary'e Marie giderek yorgun düşürmüştü. Gözlerinin çevresindeki morluklar derinleşmiş, ellerindeki titreme artmıştı. Laboratuvar arkadaşları dinlen Marie diye rica ediyor. Oysa zamanımız o kadar kısa ki diye karşılık veriyordu. Sanki içinde bir yerde sonbahar yaprakları gibi savrulacağı günü hissediyordu. Bir Temmuz sabahı enstitüye gitmek için hazırlanırken fenalaştı. Ateşi yükselmiş, halsizlik onu yatağa mahkum etmişti. Doktorlar aplastik anemi teşhisi koyduğunda kimse şaşırmamıştı aslında. Yıllarca korumasız bir şekilde radyasyona maruz kalmıştı. Bulduğu ışık onun bedeninde karanlık bir gölgeye dönüşmüştü. Son günlerinde bile yatağının başucunda not defteri ve kalemleri vardı. Ziyaretine gelen öğrencilere yumuşak bir sesle tavsiyeler veriyor. Onlara son bir ışık daha yakmaya çalışıyordu. Irene döndüğünde ise korkma yavrum diyordu. Bilimin ışığı asla sönmez. dört Temmuz bin dokuz yüz otuz dörtte sabah güneşi odanın perdelerini yaldızlarken Marie Curie son nefesini verdi. Dünya en parlak zekalarından birini kaybetmişti. Ama onun mirası yok olmaktan çok uzaktı. Marie'nin vasiyeti yerine getirildi. Defterindeki notlar, yılların emeği, tüm bilgisi paylaşıldı. Curie Enstitüsü bir bilim, şifa kaynağı olarak çalışmaya devam etti. Ve en güzeli tam da onun hayal ettiği gibi oldu. <coughs> Irene, Irene Curie annesinin bıraktığı yerden devam etti. bin dokuz yüz otuz beş yılında kocası Frederick Curie ile birlikte yapay radyoaktiviteyi keşfederek Nobel Kimya Ödülünü kazandı. Törende annesinin portresine bakarken "İşte anne" diye fısıldadı. Işık bir nesilden diğerine aktı. Marie'nin hikayesi bir masal gibi nesilden nesile anlatıldı. Polonya'daki küçük kızın imkansızlıklara meydan okuyuşu, Paris'in soğuk laboratuvarlarında geçen sabahları, tonlarca taşın içinden çıkarılan minicik ışık tanecikleri, savaş meydanlarında koşan küçük Curie'ler ve tüm dünyaya yayılan şifa. Bugün bir hastanede radyoterapi gören bir çocuğun gülümsemesi aslında Marie'nin mirasının ta kendisi. Onun azmi bize en karanlık taşların içinde bile bir ışık olduğunu, en zorlu yollarda bile yürünebileceğini hatırlatır. Işık Doktor gitti ama ardında milyonlarca ışık yaktı. Çünkü gerçek ışık onu bulan kişiyi değil, aydınlattığı her yürekle sonsuza dek yaşar. Evet, bu hikaye bize azmin, fedakarlığın, bilim uğruna kişinin kendi bedelini ödeyebilme cesaretinin ne anlama geldiğini anlatıyor. Tıpkı gerçek hayat, hayatta olduğu gibi. Curie, Madame Curie tarihte iki farklı bilim dalında Nobel ödülü kazanan tek insan. Radyum ve polonyum elementlerini keşfettiği çalışmaları modern kanser tedavilerini temelini atmıştır. Ancak o dönem radyasyonun tehlikeleri tam olarak bilinmediği için kendi bulduğu ışık onun bedenine zarar vermiş. Onda ölümcül izler bırakmış. Oysa çalışmalarına hala devam etmiş. Masalımız bu kadar. Ee, birkaç bilgi vermek istiyorum. Küçüklüğümden beri hep ee, okuduğum, bildiğim biridir Madame Curie. Eşi Pierre Curie. Madame Marie Curie'nin e, bilime kazandırdığı birkaç tane madde var. Onları paylaşmak isterim size ailelerle. Çok farklı bir insandır. Bugün onun doğum günü. Radyoaktivite terimini bilime kazandıran kişi oldu. Bu terimi uranyum tuzlarının yaydığı bu gizemli ışınları tanımlamak için kullanan ilk kişi oldu. Bu alanın aslında temel taşı kendisi. Uranyumun aslında radyoaktif olduğunu kanıtladı.
Radyoaktivitenin atomun bir özelliği olduğunun ispatını yaptı bu keşif. O dönemde bölünemez olduğu düşüncesini yıkarak modern fizikte bir devrim yarattı. Aslında atomun bölünebileceğini söyleyen ilk kişilerden biridir. Polonyum elementini keşfetti. Masal içinde de geçiyor. Uranyum cevherlerini incelerken, baştaki cevherleri incelerken daha sonrası daha farklı bir e, element olan polonyum buldu. Radyum elementini keşfetti. Polonyumdan sonra çok daha güçlü radyasyon, şey, e, radyum polonyumdan çok daha güçlü bir madde, bir element. Radyumu keşfetmiş. Bu aslında en büyük bilinen başarısı. İki farklı bilimsel alanda, iki tane farklı bilimsel alanda Nobel ödülü alan e, ilk insan oldu. bin dokuz yüz üçte fizik, bin dokuz yüz on birde kimya Nobel'ini aldı. Ve bu arada ilk kadın olarak alıyor bunu. bin dokuz yüz üçteki fizik Nobel'i ile bilim dünyasının en prestijli ödülünü aldı. Evet, radyumun tıpta kullanımının önünü açtı, radyumun canlı hücreler üzerindeki etkisini inceledi, kanserli hücreler tedavisinde kullanıldığını gösterdi. Aslında radyoterapinin doğuşunun ilk, ilkiydi kendisi. Temelleriydi. Birinci Dünya Savaşı'nda bu gerçek bu arada çok, yani bazı şeyler falan hala duruyor. İnternette bulabilirsiniz. Küçük Cury'ler. Ee, onların görsellerini de bulabilirsiniz. Gerçekten e, savaş sonrasında taşınabilir röntgen cihazları olan Petit Curie'ler tasarlayarak binlerce askerin hayatını kurtardı. Paris Üniversitesi'ndeki ilk kadın profesör oldu. Onun haricinde Radyoloji Üniversitesi'ni kurdu. Arka tarafta gördüğümüz görselde olduğu gibi. Ee, Paris'te günümüzde de Curie Üniversitesi, Varşova'da aynı şekilde kendine ait bir enstitü var, kendi adıyla anılan. Aslına baktığımızda Madame Curie e, bilim için, merakı için elinden ne gele-, ne geliyorsa kendi hayatı, kendi canı pahasına ne olursa olsun hiçbirini umursamadı. E, bilim için, insanlara yardım edebilmek için, arkadaki küçük çocuklara hayat olup onların başkalarının hayatına şifa olabilmesi için elinden ne gerekiyorsa, ne gerekiyorsa yaptı. Hatta bunun sonucunda kendi hayatına bile, kendi canına bile mal oldu bu durum. Evet, bugün birazcık farklı bir masal oldu bizim için. Ee, siz olsaydınız Bunu izleyen küçük dostumuz ve onun ailesi. Yaşadığı bu Madame Curie'nin yaşadığı, Marie Curie'nin yaşadığı bu macerada kendi hayatınızda bu masal, bu hikaye neleri değiştirebilir? Bir amaç uğruna değerli şeyleri keşfetmek, feda etmek sizce nasıl yapılabilir mi, yapılmalı mı? Neler bizim için bu kadar değerli? Uğruna ne kadar zorluklara katlanabiliriz? Bunları yazabilirsiniz yorumlarda. Evet. Bir sonraki masalımız çok daha farklı bir masal. Bugün bu arada günlerden yedi Kasım iki bin yirmi beş. Ee, masalı beğendiyseniz kanalımıza abone olup e, kanalımıza abone olup zil bildirimlerini açmayı unutmayın. Yarın tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.